Eşme Belediye Başkanı Sayın Yılmaz Tozan yıllardır çözülemeyen su sorunu nasıl çözdüğünü değin, değindi. Doğalgaz çalışmasında başlanacağını bildirdi. E, tabii ki dediğiniz gibi doğalgaz çalışmaları e, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin tarafından hakikaten parti gözetmeksizin ilçelere de vatandaşlarımıza e, yönlendiriyor yatırımlarını. E, C H P Belediyesi, M H P Belediyesi, AK Parti Belediyesi e, ayırt etmeksizin e, Karallı'ya ve e, Eşme'ye de doğalgazla ilgili yatırımlar yapmaya devam ediyor. E, başka e, Yılmaz Bey'le röportajımız var mı?
Bugün Yılmaz Tozan Başkan'ın e, özel röportajını e, saat on yedi on sekizde Anadolu Televizyonları Ortak Yayın Platformu B R T V aracılığıyla zaten tüm dünyaya duyurduk. Yılmaz Tozan belediye başkanlarının içerisinde farklı bir yerde, her zaman söylüyorum. Sayın Tozan Cumhuriyet Halk Partisi'nin eğer Özkan Yalım Uşak Belediye Başkanı'nın babasıysa, evin büyüğüyse Özkan Yalım evin ağabeyi, büyük oğlanı, büyük e, e, belediyesi, ikinci büyük belediyesi e, olarak söylüyorum. Yılmaz Bey aynı zamanda başarılı bir siyasetçi. Çok uzun yıllardır siyasette ne istediğini bilen, ne yaptığını bilen e, bir başkanımız. Ben siyasetle ilgili kısımlarını çok yakın takip ediyorum. Çok da başarılı buluyorum. Bu çalışmalarında özellikle doğalgazla ilgili kısımda demin bahsettiğiniz Eşme'ye, Karallı'ya gelmesinde, Eşme'ye gelmesinde Yılmaz Bey'in uyumlu çalışması, mekanizmaları iyi hareket ettirmesinin çok ciddi bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Eşme yaklaşık ben kendim bildim bileli hep su sorunuyla e, mücadele etti. Aslında bu sorunu daha önce bir dönem önce AK Parti'deydi. E, Uşak Belediyesi, şey Eşme Belediyesi. Ondan önce de AK Parti'deydi. Yani iki dönem AK Parti'de kaldı. Aslında kökünden çözülebilirdi. Yani ne oldu bilmiyorum. O imkanlar mı, şartlar mı el vermedi? Ne olduğunu bilmiyorum.
Ama şu var, İsmail, Sayın Milletvekili İsmail Güneş'in e, e, açıklamalarında da e, Hacı Çetin, e, Çetin zamanında, evet, o zaman e, yapılmaya başlandığının, evet,
Destek verdi ama İsmail Bey Eşmeli biliyorsunuz. Orayı ihmal etmedi. Tabii tabii ihmal etmedi. Bitseydi keşke. Yani o imkanlarla, ortamlarla bitseydi. Demek ki zamanlar, ortamları yeterli gelmedi. Ben iktidar imkanlarıyla bitmesini daha çok isterdim o dönemde. Çünkü daha güçlü imkanlarla hareket ediyorsunuz ama işte muhalefette bir belediye başkanı ciddi bir borçla e, Eşme Belediyesi'ni devraldı. Bu arada onu da söyleyeyim. Kendi e, çapından büyük bir borçtu. Mücadele ediyor. Yılmaz Tozan iyi bir siyasetçi. Uşak'ın geleceğinde siyasette yeri olabilecek e, bir belediye başkanı. Ben siyasetle ilgili kısımda birçok yere yakıştırıyorum. Birçok şeyi yapabileceğine inanıyorum. Özellikle orada TÜBRA'la ilgili biraz sonra geleceğiz, isterseniz bütünleştirelim onu. TÜBRA, ha, TÜBRA'la ilgili kısımda malum biliyorsunuz dünyanın en büyük altın madenlerinden biri siyanürle çıkartılıyor.
Bütünleştirelim. Tüm
Doğamıza, ortamımızda bir sürü sıkıntı yaşıyoruz. Kocaman dağlarımız kayboldu gitti. Yeraltı sularımız sıkıntılı ve hatta ve hatta altın madeninin kullandığı su neredeyse Uşak'ın kullandığı yeraltı suları kadar eşdeğere geldiğini söyleyenler var. Bir defa altın madeninin kullandığı su Eşme ilçesinin kullandığı sudan, yeraltı sularından çok daha fazla. Su sondaj makineleri nereye atılırsa atılsın içerisinden arsenik gibi, argan gibi ağır metallerin çıktığını başkan bizzat açıkladı bununla ilgili olan kısımda. Bunda tabii sosyal sorumluluk bazında da orada siyanürle altını çıkartıp siyanürü Eşme'ye bırakan, altını kendine alan bir firma olan TÜBRA'nın daha ciddi boyutta destek vermesi gerekiyordu. Bu özellikle içme suyuyla ilgili kısımda Yılmaz Başkan'a bir söz vermişlerdi. Ziyaret etmişlerdi. Kamuoyuna da bunu kısmen duyurmuşlardı. Bununla ilgili bir gelişme olup olmadığını biz buradan sormak istiyoruz. TÜBRAK yetkililerine soruyoruz. Lütfen bir an önce hızlı bir şekilde Yılmaz Tozan Başkan'a destek vererek, o Eşme'ye destek vererek Eşme'nin e, içme suyu problemini çözünüz. Yani onun çözümüne katkıda bulununuz. Sadece altınımızı almayınız. Sadece siyanür bırakmayınız. Bir de oraya bu tür şeylerle ilgili kısımda bir desteğiniz olur. Yasal bir süreçte işleyen bir madenden bahsediyoruz. Durdurma şansımız yok. Ama anlamadığım bir konu var. Hükümetin bu kadar borcu, bu kadar sıkıntısı varken bu altın madenlerinin neden Eldora Gold gibi, yani Kanada kökenli bir firmaya e, çıkartıldığı, neden onlara çok ciddi karlar verildiği ve hatta bu edinilen karların, paraların büyük bir kısmının Kanada'ya, yani ülke dışına e, dolar bazında veya euro bazında çıkartıldığı ilgili iddialar var. Onlar olacağına keşke Türkiye Cumhuriyetimizin e, kendi imkanlarıyla, kendi ortamlarıyla yapılsaydı. Altın madeni çıkarmak o kadar büyük maliyetli bir iş değil. Orada görüyorsunuz. Yani sadece bir kazı ve harfiyattan ibaret, bir de eritmeden ibaret. Onu yapabilirdi. Bizim devletimiz onu yapabilecek kadar güçlüydü. En büyük temennimiz oydu. Ama şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Altın madeni orada çalışıyor. Genişleyerek çalışıyor. Ama hiç olmazsa bu tür şeylerle ilgili kısımda sosyal sorumluluklarını artırarak Eşme'ye ve Yılmaz Tozan Başkan'a bir an önce destek vermesini istiyoruz. Yılmaz Tozan ismini bir yere not edin. Yılmaz Tozan ismi Uşak'ta, siyasette önümüzdeki günlerde çok daha fazla konuşulacak. Çünkü gerçekten bir başarılı belediye yönetimi var. Aynı zamanda dışa dönük bir e, belediyecilik yapıyor. Bu önemli. Yani dışa dönük belediyeciliğin ne olduğunu biliyorsunuz. Basınla, yayınla, duyuruyla, gelmeyle, halka gitmeyle ilgili kısımda Yılmaz Bey çok ciddi e, çalışmaları var. Makam arabasını satıp E, su pompası alan bir belediye başkanından bahsediyoruz. Saygı duymamak mümkün değil. Başarılar dilememek mümkün değil. Motosikletle gidip geliyor şimdi gidip geldiği yerlere, yani belediye hizmetlerini motosikletle veriyor. Onun parasıyla ilgili olan kısımda gitti e, su pompası aldı. Bu arada Sayın İsmail Güneş Eşmeli kendi memleketine, daha doğrusu Uşak da onun memleketi ama yerelde doğduğu yerlerle ilgili olan kısımda ilgili davranmasına, belediye başkanıyla uyumlu çalışmasına, Sayın Yılmaz Tozan'ın da e, İsmail Bey'le uyumlu çalışmasına teşekkür ediyoruz. Çok da memnun oluyor.
Evet, Eşme'ye güzel Eşme'ye güzel yatırımlar yapıldı şimdiye kadar.
Oluyoruz. Yani Eşme'nin de bundan fayda göreceğini düşünüyorum. Tabii tabii güzel şeyler aldı Eşme.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından e, çevre yolunun yapılması, e, TOKİ e, evlerinin, binaların yapılması ve aynı zamanda dediğiniz gibi spor e, teşkilatının Spor Bakanlığı tarafından da e, spor e, altyapılarının yapılması, e, hızlı trenin de geçmesiyle birlikte normal tren güzergahının da köprüye e, alınarak e, şehir içi trafiğinin rahatlaması açısından Eşme aslında e, Uşak'taki ilçelerden en fazla yatırım alan, e, hükümet tarafından yatırım alan e, ilçelerimiz arasında.
Spor salonları falan da yapıldı galiba.
E, inşallah e, tabii ki Yılmaz Başkan da çalışkan birisi. E, milletvekillerimizden de bence uyumlu çalışıyor. E, Uşak milletvekillerimizlerden.
Güzel güzel o çalışmaları ben tebrik ediyorum.
Evet.
Yani
Ben e, Yılmaz Bey'in çalışmalarına e, tebrik ediyor ve e, diğer bir konuya geçelim diyorum.